Sayılardan herhangi ikisi tek, birinin çift olduğu bilinmektedir diyor. Hayır, hangilerinden biri çift sayıdır diyor filan filan demiş. Herhangi ikisi tek, biri çift demiş. Şimdi burada şu mantığı gidelim. Hepsinin toplamı, bunlardan ikisi tekmiş, tek, tek. Üçüncü de çiftmiş, çift. Üçünün toplamı çift gelecek. A artı beş B artı iki A artı üç B artı üç A artı B. Topladığımız zaman altı A artı dokuz B çiftmiş. E A zaten çift. B de ne olmak zorunda? Çift. Yani altı A çift olduğu için A hakkında yorum yapamayız ama altı A çift. E burada çift olacaksa B'ye ne kaldı? Çift. E B sayısı çiftse B çift, B çift, B çift. Bunlardan birinin çift oldu diyor. iki A çift, B de çift. Şura zaten çift. O zaman şu ikisi de tek olmak zorunda. O zaman A artı beş B tekse e B çiftti. A'ya ne kaldı? Tek. Yani B çift, A da tekmiş. Geldik şimdi. Tek artı çift diyor. Tek olur. Tek çarpı iki diyor, çift yapar. Çift artı çift de çift olur. Tek çarpı çift de çift çarpı tek de çift olur. iki ve üç E şıkkı. Gördüğünüz gibi bu soruda bu kadar basitti. Geçtik. Şimdi geldik ikinci sorumuza. A, B, C birbirinden farklı rakamlar A, B ve B, C iki basamaklı ardışık tek doğal sayılar olmak üzere demiş. Şimdi A, B on üç olsa ardışık olduğu için on beşte B, C olacak. B ile A aynı olacak. Olamaz. O zaman ne olacak? A, B on dokuzlu bir şey olsa B, C yirmi bir olacak. İki fazlası ardışık tekler böyle gidiyordu. E B yine farklı oldu. Olamaz. O zaman B farklı olmaması için A B on dokuz olacak, bu kesin. Eşittir A B on dokuz. Yani B dokuz olacak, bu kesin. E geldik. B C de bundan iki fazlası olacak. E B dokuz ise doksanlı bir şey olacak. O zaman A B'nin seksen dokuz olması lazım. B C'ye de doksan bir kalır. A sekiz, B dokuz, C bir. Toplamı da on sekiz geldi.